Dünya Bankası, aralarında Türkiye'nin de bulunduğu Avrupa ve Orta Asya bölgesinde güvenli, uygun maliyetli ve temiz enerji arzını sağlamak için enerji verimliliğini önemli ölçüde hızlandırmayı amaçlayan yeni bir bölgesel girişimi uygulamaya koyduğunu açıkladı. Berkeley Lab tarafından yapılan yeni bir çalışma, büyük ölçekli rüzgar projelerinin yerel istihdamı artırdığını ortaya koydu. Avrupa Birliği ülkelerinde yılın ilk yarısında toplam elektrik üretiminin dörtte üçü yenilenebilir ve düşük karbonlu enerji kaynaklarından sağlandı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda hazırlanan Türkiye Bina Sektörü Karbonsuzlaşma Yol Haritası raporu, 2053 yılına kadar net sıfır emisyon hedefiyle dikkat çekiyor. Sürdürülebilir Ekonomi ve Finans Araştırmaları Derneği'nin yeni analizi, sadece 2023 yılında fosil yakıtlara verilen istisnalar aracılığıyla alınmayan vergiler toplamının 43,8 milyar lira olduğunu ortaya koyuyor. Solar Power Europe'un yeni raporu, daha fazla yenilenebilir enerjinin, elektriklendirme ve esnekliğin Avrupa'nın rekabet gücünü artırabileceğini, ortalama günlük enerji fiyatlarını 2030 yılına kadar %25, 2040 yılına kadar ise %33 oranında düşürebileceğini gösteriyor. Kanada hükümeti, otomotiv işçilerini ve elektrikli araç sektörünü Çin'in haksız ticaret uygulamalarından korumak için olası politika yanıtları konusunda bir istişare başlattı. WindEurope yeni bir raporunda Avrupa'daki şebeke erişim zorluklarını analiz ederek yeni ve yeniden güçlendirilmiş rüzgar santralleri için şebeke kapasitesini serbest bırakmak üzere pratik, acil eylemleri öneriyor.